Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Güzel bir videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Harika bir San Sebastian Cheesecake yapacağız. Malzemelerimiz çok basit, yapımı da çok kolay ama lezzeti damaklarımızdan uzun süre gitmiyor. Ne var malzemelerde? Yumurtamız var. Burada kremamız var. Labne peyniri kullanacağız. Bir su bardağı toz şeker, unumuz var. Burada da vanilimiz var. Burada kullandığım bütün malzemelerin ölçülerini YouTube kanalımın hemen alt tarafındaki tarif bölümünde bulabilirsiniz. Zaten içine koyarken de bunları size söyleyeceğim. Hadi vakit kaybetmeden yapım aşamasına başlayalım. Evet, ilk etapta labne peynirlerimizi böyle güzel bir borcamın içerisine alaraktan başlayabiliriz. Kullandığımız labne peynirin ölçüsü kıymetli arkadaşlarım 600 gram olacak. Yani 2 pakete denk geliyor. Bunu da hemen sizin önünüzde açayım, koyayım. Pardon. Evet, bir labne peynirimizi daha içerisine koyuyoruz. Aynı şekilde. Toplamı tam 600 gram. 600 gram labne peyniri kullandığımıza emin oluyoruz. Şimdi bu labne peynirimizi kıymetli dostlarım, şurada gördüğünüz, çok özür dilerim, şunu şöyle yapmak zorundayım. Blender'la hafiften çırpmaya başlıyorum. Bakın. Bu kıvamı aldıktan sonra ne yapacağım? Toz şekerimi ilave etmeye başlayacağım. Şimdi bakın. Kenarlarını da güzelce aldım. Bir su bardağı toz şekerimi de boşaltmış oldum. İyice yaklaşık 4-5 dakika bunu karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, labne peynirimizi güzelce çırptık. Bakın biraz önceki o koyu halden eser yok. Şu anki aşamamız ise yumurtalarımızı atacağız. Yumurtalarımızı yalnız hepsini değil, tek tek atacağız kıymetli dostlarım. Yani birinci yumurtayı attıktan sonra hemen çırpma işlemine başlayacağız. O da şu şekilde. Bakın.
Aynı şekilde her yumurtadan sonra minimum ikişer, üçer dakika çırptığımıza emin olun. Dördüncü ve son yumurtamı da kırıyorum. Unutmayın, dediğim gibi yumurtaları tek tek koymak zorundayız arkadaşlar. Şunu hemen şöyle alayım. Şimdiki aşamamız ise kremalar arkadaşlar. Kremalarımızı şu şekilde boşaltıyoruz. Krema paketleri herhalde hepsi standart 200 milimlik. 2 tane krema boşaltacağız arkadaşlar. Bakın birinciyi attım. İkinci kremamı da aynı şekilde israf etmiyoruz, ziyan etmiyoruz. Her tarafını alıyoruz. Bu da tamamdır. İki kremayı attık. Yani 400 gram. Şimdi karıştırıyoruz. Bu işlem 4-5 dakika sürmek zorunda. Yani güzelce çırpacağız. Ben böyle el mikseriyle yapıyorum. Sizin makineleriniz varsa makinelerinizde de yapabilirsiniz. Daha da güzel olur. Şimdi bakın kremayı güzelce çırpıyoruz değil mi? Hemen bu esnada çırparken ne ekliyorum? Vanilya. Vanilin var. Vanilinimi de şöyle ekledim. Devam ediyorum. Güzel bir aroma veriyor. Güzel bir tat veriyor böyle. Bakın böyle iyice güzel güzel karıştırıyoruz. Sonunda efsane bir San Sebastian cheesecake yiyeceğiz. Malzemeleri gayet basit. Yapımı kolay. Ama dediğim gibi lezzeti müthiş. Son yapacağımız şey ise unumuzu atmak. Bu da 2 yemek kaşığı arkadaşlar. 2 yemek kaşığı unumuzu atıp çırpma işlemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzelce unumuzu da çırpalım. İşlemimizi sonlandırıp artık kelepçeli kabımıza almaya geçeceğiz. Evet kıymetli arkadaşlarım, cheesecake'imizin bütün malzemeleri birbiriyle özdeşleşti. Çok güzel bir şekilde kıvamını aldı. Şimdi bunu kenara çekiyoruz. Burada gördüğünüz küçük boy, yani yaklaşık 20-22 santimlik kelepçeli bir kabımız var. Bunun içerisine yağlı bir kağıt kullanacağız. Yağlı kağıdı bakın şöyle aldım. İyice içine alıyor değil mi bakın. Ortasını alıyorum ben şöyle genelde. Şöyle bir büküyorum. Yani şöyle yapıyorum. Şuradan şöyle tam ortasına denk geliyor bu. Şöyle büktükten sonra bırakıyorum. Tam ortasında. Bakın.
Şöyle size de göstereyim. Bakın. Size göstermek için şimdi şuralarını şöyle büktüm. Daha sonra kaldıracağım. Çünkü karışımımız kabaracak arkadaşlar. Evet. Fırınım var. Fırınımı 200 derecede ısıttım. Şimdi elde ettiğim karışımı güzelce bu kelepçeli kabın içerisine döküyorum. Bakın. Şimdi kaşık yardımıyla şu kalanlarını alacağım. Kaşık aldım. Şöyle. Bunlar ziyan olamaz. Olmasına ihtimal de vermiyorum zaten. Şunları alalım. Güzelce cheesecake'imizi hazırlayalım. Evet. Bakın şimdi şunları aldık. Şurayı hemen şöyle düzleyeyim ki. Heh. Evet. Bu hazır arkadaşlar, tamam mı şimdi? Güzelce hazırladık. Ne yapacağım? Fırınımı ısıtmıştım. Fırınıma göndereceğim. Şuraları tekrardan kaldırayım ki ben size göstermek için yapmıştım. Şöyle olsun. Çünkü kabardığı zaman da. Heh. Şimdi bunu fırına gönderme zamanı. Hadi bakalım. Evet. Fırınımızdan şimdi çıkma zamanı. Of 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 of. Gel bakalım, gel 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 gel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şu San Sebastian'a bakar mısınız? Sallayayım mı? Sallayayım mı? Nasıl ama? Biraz da bu tarafa sallayayım. Biraz da şu tarafa sallayayım. Çok güzel bir San Sebastian oldu. Mükemmel kabardı diyebilirim. Şimdi bunu ne yapacağız? Bu hemen yenmez. Mümkünse bir gün dolapta bekletin. Ama ben bir gün sabredemem. Zaten şu anda saat 2. İftara da bir 6,5 saat falan var. Bir saatte öyle geçse akşam saat 9.30-10 gibi ben bunu ezerim arkadaşlar. Yani yaklaşık bir 7 saate yakın var diyebiliriz. Şimdi ben bunu biraz dışarıda soğusun yarım saat. Daha sonra dolaba alayım. Mükemmel bir cheesecake hazırlandı. Tadına hep beraber bakacağız. Çünkü tadını henüz bilmiyorum. Umarım lezzeti de güzel olmuştur. Görüşmek üzere iftardan sonra. Evet, San Sebastian'ımız hazırdı. İftarımızı yaptık. Şimdi tadına bakacağız. Şuradan şu kelepçeli kapımızı açalım. Hoppa. Daha sonra şunu şöyle kaldıralım. Hemen şunu kenara koyalım.
Şu yağlı kağıdımızı güzelce açalım. Hop, hop, hop. Şöyle kenarlarını gösterir misin lütfen? Çok güzel olduğuna eminim. Şimdi şuradan büyük bir dilim keseceğim. Şuradan da. Evet. Şimdi bunu alalım. Şöyle altından girelim. Alalım, gel bakalım. Şöyle. Hop. Aman. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle gösteriyorum. Bildiğiniz bir San Sebastian oldu. Şunu yapacağım, bakayım olacak mı? Bir dakika. Evet. Vallahi şu krema içi gayet güzel olmuş. 10 numara 5 yıldız diyebilirim. Tadına da bakacağım şöyle. Şu iç dolgusuna bakar mısınız? Bakın şuraya. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Tadı da güzeldi. Ben çok beğendim. Siz de bu tarifi beğenirseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.